İyi günler. Bugünkü konumuz eylemsiz fiiller, yani non-action verbs. Bir önceki dersimizde şimdiki zamanı öğrenmiştik. Şimdiki zamanın kalıbı şöyleydi. To be'ler artı fiil ing, yani am, is, are artı fiil artı ing şeklinde oluyordu. Örnek olarak şu an İstanbul'a gidiyorum. I'm going to Istanbul now. Am, is, are artı fiil ing oluyordu. Ama İngilizce'de bazı fiillerimiz var. Bunları biz şimdiki zamanda kullanırsak bile hep geniş zaman kalıbını kullanmamız lazım. İşte o fiillerimiz bunlar. Love, sevmek, like da sevmek, hate, nefret etmek, prefer, tercih etmek, want, istemek, need, ihtiyaç duymak, know, bilmek, anlamak, believe, inanmak, understand, anlamak, remember, hatırlamak, forget, unutmak, think, düşünmek diyelim ama düşünmek anlamında kullanıyorsan eylemsiz fiil değildir. İçinde bir yargı varsa, yani bence, sence, ona göre, bize göre dediğimiz zamanlar eylemsiz fiildir. Think, mean anlamına gelmek, anlam vermek, agree işte katılmak, disagree katılmamak, have sahip olmak anlamındaysa eylemsiz fiildir. Onun dışında eylemsiz fiil değildir. Yani ing alabiliyor. Mesela have fun neydi? Eğlenmek. Mesela we are having fun. Biz eğleniyoruz. O zaman ing alabiliyor. Veya mesela we are having breakfast. Biz kahvaltı yiyoruz. Have yemek içmek anlamında da kullanıyorduk. Onun dışında sound var. Sound neydi? Ses çıkarmak. Hear işte duymak. See görmek. Birkaç örnek verelim. I want a new phone. Şöyle demiyoruz. Mesela bir yeni telefon istiyorum. I am wanting a new phone demiyorsun. Ne diyorsun? I want a new phone. Geniş zaman kalıbıyla soruları da aynı geniş zaman şeklinde oluyor. Olumsuz cümlelerde de aynı geniş zaman şeklinde oluyor. Soğuk havayı seviyorum. I like cold weather. Veya bu havayı seviyorum. I like this weather. Ağaçta bir kuş gördüm. Görüyorum. I see a bird in the tree. İki erkek kardeşim var. I have two brothers. Bence bu film harika. I think this movie is great.